Kahramanmaraş'ta 30 yıl aşkın süredir hizmet veren Gündeşlioğlu Hafriyat, altyapı ve üst yapı işleri hafriyat, kazı ve dolgu çalışmalarında profesyonel ekibiyle fark yaratmaya devam ediyor. Gündeşlioğlu Hafriyat hizmet kalitesini ve hızını artırmak amacıyla filosuna kattığı yeni iş makineleri ile gücüne güç kattı. Şirketin yeni iş makineleri özellikle büyük projelerde verimliliği artırarak çalışma sürelerini kısaltacak ve maliyetleri düşürecek. Profesyonel ekibi ve modern ekipmanları ile dikkat çeken Gündeşlioğlu Hafriyat, bugüne kadar gerçekleştirdiği başarılı projelerle sektörün öncü firmalarından biri olmayı sürdürüyor. Şirket, müşteri memnuniyetini her zaman ön planda tutarak güvenilir ve kaliteli hizmet anlayışından ödün vermiyor. Gündeşlioğlu Hafriyat Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Gündeşlioğlu, Aksu Haber'e yaptığı açıklamada, çalışmalarımızı güvenli bir şekilde en kısa sürede teslim etme prensibiyle yürütüyoruz diyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Sanayi bölgemizde altyapı işleri, elektrik işleri yapıyoruz. Yoğun bir çalışma var. Aldığımız işi en kısa sürede teslim etmeye çalışıyoruz. Güvenli şekilde teslim etmeye çalışıyoruz. Yıkım işleri yapıyoruz. Altyapı, üst yapı, temel, dolgu, kırıcılı. İş makinemiz filosuyla daha güçlüyüz. Envanterimize kattığımız iş makinesiyle, kamyonlarımızla, tırlarımızla Kahramanmaraş halkımıza hizmet vermeye devam ediyoruz.